Herkese merhaba. Bugün iki Temmuz iki bin yirmi beş. Türk halkı aynı Avrupa halkı gibi yaşlanmaya başladı. Devlet de e, bu tehlikeyi gördüğünden dolayı e, Cumhurbaşkanımız evlilik törenlerinde özellikle genç çiftlere en az üç çocuk yapın diye nasihatlarda bulunuyordu. Ama bu temenni e, gerçekleşmedi. Gerçekleşmemesinin nedeni de e, bu e, üç çocuk istemenin güzelliğinin yanı sıra bu çocukların bakımı, okulu, eğitimi e, ve aileye ciddi anlamda e, maddi e, zorluklar yaşatacaktı. Halbuki devlet burada e, doğmuş olan her çocuğa üniversiteyi bitirene kadar ailenin üstünden yükünü alacak şekilde maddi yardımlarda bulunsaydı, yani gerçekçi maddi yardımlardan bulunsaydı, bu Cumhurbaşkanımızın e, isteği, temennisi gerçekleşebilirdi. E, çünkü e, bizim şu anda nüfusumuz, nüfusumuzun artış oranı eskiye göre yavaşlamıştır. Ve hakikaten etrafımıza da baktığımızda yaşlanan insanları çok görüyoruz. Yani eğitimli olan insanlar çocuklarını daha iyi okutabilmek için e, tek çocuk yaptılar. E, fakir fukara aileler de çocuklarına bakamayacağından dolayı onlar da korkularından bir çocuk yaptılar veya iki çocuk yaptılar. Eski devirde olduğu gibi beş, altı, sekiz çocuğu görememekteyiz. Ancak e, bu gelenek, e, ataerkil aile geleneği doğuda hala devam etmektedir. Ama e, sanayileşmiş şehirlerde e, ve e, gelişmiş olan şehirlerimizde e, bu aileler hep tek çocuklarla veya bir çocuk veya iki çocukla devam ediyor ve çoğalmıyoruz. Bu da geleceğimiz açısından çok büyük tehlike. Çünkü Türk e, dünyada önemli bir millettir. Ve bizim nüfusumuzun da dünyanın artışıyla paralel e, büyük bir şekilde e, şey olma, çoğalması lazım. Ama bu çoğalma düşmüştür. Ve bunun tehlikeyi de zamanında Cumhurbaşkanımız fark ettiğinden dolayı bu temennilerde bulundu. Ama bu temenniler e, imkansızlıklar dolayısıyla gerçekleşmedi. Hatta son zamanda iki bin yirmi beş yılında E, genç evlenecek çiftlere devlet iki yıl ödemesiz yüz elli bin liralık evlilik yardımı e, öngördü ve şu anda bu uygulamakta. Ama bu uygulamayla birlikte bir de bunun yanı sıra e, devlet doğacak olan çocukları üniversiteyi bitirene kadar ailenin üzerindeki yükü alması, dolayısıyla buraya sosyal devlet olarak aileye maddi yardımlarda bulunması lazım. Yani aile çocuğunu doğuracak, e, bakacak, besleyecek ama bunun e, faturasını, harcamalarını devlet, sosyal devlet olarak yaparsa gerçekten e, sosyal devlet olarak devlet görevini yapmış olur. Ha, bunu nasıl yapacak? Mesela bir çocuk, bir ailede yeni bir çocuk dünyaya geldiği zaman bu çocuğun altı yaşına kadar, okula kadar e, süt, işte beslenmesi e, ve şeyi e, beslenmesi, e, çocuğun işte bezi, çocuk bezi vesaire, bunlar ciddi rakamlar. Dolayısıyla burada e, o aileye çocuk için aylık dört bin lira anneye e, yardım yapılması lazım. E, bu çocuk altı yaşından sonra ilkokula gittiğinde yine o çocuğun kendisine bankamatik kartıyla çocuğun banka hesabına e, her ay dört bin lira veya bunu haftalık olarak yapabilir. Haftada bin lira gibi bir yardım yapılması. Çocuk ortaokulda okuyorsa ona da keza haftalık, yani aylık dört bin lira, haftalık bin lira gibi yardım yapılması. Lisede okuyan çocuklarımız varsa o lisede okuyan çocuklarımıza da e, aylık altı bin lira, yani haftada bir bin beş yüz liralık bir yardım yapılması lazım. Üniversitede okuyan çocuklarımıza da e, aylık e, on iki bin lira, yani haftada üç bin, üç bin, üç bin, üç bin gibi bir yardımlar yapılmalı ve bu yardımlar da bedelsiz olmalı e, ve bu çocuklarımız e, geleceğe devletin e, şefkatli ellerinde hazırlanmalıdır ve bu harcamalar da e, aileye e, yük olmamalıdır. Yani devlet bunu karşılamalıdır sosyal devlet olarak. Eğer böyle olursa e, hem ülkemizin nüfusu artar hem de çocuklarımız çağdaş bir şekilde, beslenmiş şekilde okullarına, yaşamlarına devam ederler. Çünkü zaman zaman siyasilerden de görüyoruz. İşte e, her e, ailede okula e, gidip de geceleri aç yatan çocuklar olduğunu duyuyoruz. Yani bu devletimizin ayıbıdır. Devlet bunu telafi etmelidir.
Aç olan çocuklarımız var, iyi beslenemeyen çocuklarımız var. Bu iyi beslenmeden veya aç olmadan dolayı e, şeyler, e, çocuklar doğru dürüst eğitim alamıyor. Artı aileler de çocuklarının ihtiyaçlarını karşılamadığı için çocuklarına karşı boynu bükük durumdadır. Bunu devletin bir şekilde telafi etmesi lazım. Sosyal devlet budur. Herkese iyi günler.